Şehrimizin yararına başlatılmış kimi etkinliklerin dönemler değişse de sürmesini olumlu bulanlardanız. dört yıl önce başlatılan Bursa Uluslararası Gastronomi Festivali'nin bu yıl daha da geliştirilerek düzenlenecek olmasına sevindik. Önceki akşam Mudanya'da dördüncü Uluslararası Gastronomi Festivali'nin tanıtım toplantısı vardı. Toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'le birlikte ünlü şefler ve İstanbul'dan gelen gastronomi yazarları da katıldı. Montania Otel'deki yemek ikramı da tam festivalin ruhunu yansıtan bir organizasyondu. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, kentin köklü mutfağını, üretici gücünü ve zanaatkarlık geleneğini öne çıkarmak ve dünyaya tanıtmak amacıyla Uluslararası Gastronomi Festivali'nin bu yıl dört üncüsünü yirmi altı ila yirmi sekiz Eylül tarihlerinde, Rota yeniden oluşturuluyor temasıyla Merinos yerleşkesinde düzenleyeceklerini açıkladı. Bozbey, geleneksel olarak kortejle başlayacak festivalin üç gün boyunca Bursa'da lezzet tutkunlarını bir araya getireceğini ve tüm ilçelere yayılacağını paylaştı. Kentimizin bir güçlü gastronomi kenti olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini kaydeden Bozbey, sözlerini, festivalimiz bu yolda atılmış en etkili adımlardan biridir. Bursa'mızın gastronomi alanındaki marka değerini yükselten, yerel üreticilerimizin ve işletmelerimizin görünürlüğünü artıran, ziyaretçilere ise kaliteli bir gastronomi deneyimi sunan birbirinden farklı etkinliklere ev sahipliği yapacağız. Festivalden iki gün önce üç uluslararası şef, üç Türk şef ve beş sosyal medya fenomeninden oluşan özel ekip ilçelerimizde üreticilerle buluşacak diye sürdürdü. Bozbey, belli kriterlere uyan işletmelere Bursa Lezzet Durağı sertifikası vereceklerini de açıkladı. Festivalin önemli bir artısı de Bursa'nın gastronomi kitabının çıkarılacak olması. Ayrıca, coğrafi işaretli ürünler zirvesi de gerçekleştirilecek. B. Şey asırlık kavurma ana menü yemeğiydi. Festivalinin tanıtım toplantısında konuklara, Şef Atakan Özen tarafından hazırlanan tatlar ikram edildi. Gemlik zeytinleri, Mustafa Kemal Paşa kapyası, Karacabey soğanı, Batı Bursa bölgesine ait küp mihaliç peyniri, Uludağ çileği, Kozluören karadutu, İznik zeytinyağı, Bursa Göç Mutfağı'ndan dızmana çöreğinden oluşan Bursa tabağı sunuldu. Ardından konuklara, Hasan Ağa enginarı, Trilye Kapanca Limanı, Karacabey Kurşunlu Boğaz Kalamarı, Zeyniler Çalıkuşu Kadın Kooperatifi tarifiyle Zeyniler Hinkali, beş yüz yıllık B. Büyük Orhan Cuma Pazarı'ndan kavurma ve Bursa Göç Mutfağı'ndan barbunya pilaki, süt helvası förigo ve Kemalpaşa tatlısı ikram edildi. beş yüz yıl sonra yeniden keşfedilen Dağ yöresinin meşhur Cuma kavurması lansman menüsünün ana yemeği olarak konuklara ikram edildi. Bu da, ova kadar dağ ilçelerinin ilimizin gastronomisine yaptığı katkının göstergesiydi. Eylül sonunda Merinos Park'ta üç gün boyunca yüz binlerce konuğu ağırlayacak olan Bursa dördüncü Uluslararası Gastronomi Festivali'ni kaçırmamanızı tavsiye ederiz.
Kentimizin nasıl zengin bir mutfak kültürüne sahip olduğunu ve bunların birçoğunu keşfetmediğinizi de göreceksiniz. Muradiye Çorbası gibi Osmanlı saray mutfağına önemli lezzetler katan Bursa'nın gastronomi zenginliklerini de keşfetmelisiniz. Festivali büyüterek sürdüren Büyük Şehir Belediyesi yöneticilerine şükranlarımızı sunuyoruz. B kafelerin kente yayılması. Büyük Şehir Belediyesi iştiraki Burfaş geçtiğimiz günlerde Osman Gazi ilçemizde bir kafe daha hizmete açtı. B Kafe markasıyla önceki dönemde kente kazandırılan ve özellikle gençlerden ve her kesimden yurttaşımızın yoğun ilgi gösterdiği sosyal tesisler artık ilimizin geneline yaygınlaştırılıyor. Önceki gün dokuzuncu kafeyi Emek Mahallesi'ndeki Çamlık alanında hizmete sokan Burfaş tıpkı Gastronomi Festivali'nde olduğu gibi, eski dönemin projesi ve markası diye olaya yaklaşmadan, bunları şehir genelinde çoğaltmayı sürdürüyor. Bunun da Bursa ve Bursalılar için bir kazanım olduğunu görüyoruz. Mahalle halkının sosyalleşmesi ve uygun fiyatlara hijyen ürünler alabileceği B kafelerin gelecekte büyük bir marka olacağı görünüyor. Hemşehrilerimize, yabancı yiyecek içecek markalarına karşı alternatif de sunan B kafeler. İyi biz de sık tercih edenlerdeniz. Soluklanabilecek ve keyifle çay ve kahvenizi yudumlayabileceğiniz nezih mekanlara sahip B kafeler daha da geliştirilip çoğaltılmalı.